Sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars değil, Brawl Stars'ta Edgar'ı altın 1 yapana kadar oynuyorum arkadaşlar. Şu an 10.280'deyim. Eğer bir 45 daha puan alırsam Edgar'ı altın 1 yapıyorum. Bunu da videoya aldım. Videonun ilk başında öldüm. Video çekeyim dedim. 10 dakika içinde çekmem gerek, yoksa ezan okunacak. O yüzden de bu videoyu halletmem gerek.
I could do this if I wanted to.
Hemen çabuk hızlıca şöyle kutuları toplayalım. Bunların içinden de hepsini alacağız. Eğer daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bu maçı kazanırsak video biter zaten. Ama ben belki kaybedebilirim çünkü video uzun olsun diye belki bir maçlar daha atarız. Ama Edgar da atmayız. Böyle düş kupalarla atarız. Sizlere yani oğlum sen kimsin lan, ne bakıyorsun?
Get away from me!
Ha aynen ultim var sanki. Ultisi varmış. Bismillah bismillah. Bismillah.
Back on the grind.
Bismillah. Oğlum hepsinden kaçtım lan, taradım oğlum. Pislerim öyle bir fake'i rüyanızda görürsünüz de benim kalkanım yokmuş. O zor man bro.
Leave me alone. Back on the grind.
Hayır. 5 sıra olduk ama kupa vermedi ya. Ben bir maç daha elde edeceğim. Bu maçta da kazanamazsak belki bu maçta da kazanırız. Hemen çabuk girelim ve videomuzda yani eğer Edgar yaparsak videomuzu bitireceğiz. Ben Edgar bu kadar kastım. Çünkü videoyu çekeceğim için, ezan okunacağı için bu kadar kastım. Sabahtan beri uğraşıyorum. 90 bin kupa, 90 bin ne derim artık, gümüş 3'ten 90 binden şeye kadar kastım ta 10.285'e ay 80'e. Sizden de destek bekliyorum. Bu kadar emekçi kanalıma abone olup like atarsanız umarım.
Back on the grind.
Eğer like atarlar size teşekkür ediyorum. İnşallah 1 milyon abonesi olur. Ya da benim kadar abonem olur.
Tamam abi, göz dağıtmak yok. Kupam düşebilir. Çıkartacağız zaten, her zaman düştü. Hadi. Amca başla. Evet arkadaşlar, videoyu başlattım. Ama abi 8 kişi. Lan 2 kişi gitmiş. Oğlum bari bir 3-4 kişiyi daha gebertseydiniz. Başlar başlar. Beni de bazen baştan başlamaz böyle avlıyorlar. Herkes de bana dalıyor ha. Ben acaba YouTuber'ım, beni biliyor. Alperen. Bak. Hayır ya, ulti yaptım. Ya abi bana dalmayın ya. Abi herkes bana dalıyor. Ben tek. Evet arkadaşlar, devam ediyor. Abi bir bismillah ya. Ama elhamdülillah ya. Git. Ya. Aman Colt ya. İlk ya şimdi diyeceğim abi. Colt'u sevsem de adam öldü ama iyi ki de ölmüş zaten, Colt beni öldürdü. Adam Müslüman değil ki. Ama abi o adamı da ben şey hani böyle öldü diye üzüldüm ama o Colt beni öldürdüğü için artık o adamı sevmiyorum. Allah'ım ya, buradan da diyorum. Level Lowry oha ne ara yaptı? Hayvan la. Level Lowry acaba nerede kasılıyor? Onun bilgisi yok ama o mallar var işte her yerde oynanıyor. Onu da bilmiyor. İşte kardeş. Bu mallar da iyi kasılıyor ama. Bak çok iyi yük kasıyorlar bu arada. Şimdi abi Spike var. Spike'ımı araya aldılar. Üstüne ulti attılar. Kafana tek vurdular. Öldü benim Spike'ım. Gel buraya. Inumaki. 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 Oğlum korkma. Heh, tamam 4 abi. Abi gölge ne kullanılmıyor ki, inşallah verir. Arkadaşlar Edgar yaptık. Bir bölümün daha sonuna geldik. Altın birimiz. Edgar'ı alıyoruz. Sizi de özleyeceğim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.